Tilki ile Leylek masalı. Tilki ile Leylek ormanda birbirine komşu olmuşlar. Tilki misafirperver davranıp bir gün komşusu Leylek'i yemeğe davet etmiş. Lezzetli mi lezzetli bir kurbağa çorbası yapmış. Çorbanın kokusu ormanı büsbütün sarmış. Pişmiş etin kokusunu alan leylek sabırsızlıkla yemek saatini beklemeye başlamış. Kurnaz tilki çorbayı derin olmayan düz bir kaba koymuş. Leylek uzun gagasıyla ne yapmışsa bir türlü çorbayı içememiş ve tilkinin evinden aç olarak ayrılmış. Leylek tilkinin evinden ayrılırken tilki
Yemeği az yemenize üzüldüm. Galiba yaptığım yemeği beğenmediniz.
demiş. Leylek
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Leylek bir gün tilkiyi akşam yemeğine davet etmiş. Tilki hiç daveti kaçırır mı? Davet vakti gelmiş. Açlıktan karnı zil çalan tilki leyleğin evine gitmiş. Leylek yaptığı yemekleri ağzı daracık olan kavanozlara koymuş. Uzun gagasıyla kavanozdaki yemekleri afiyetle yiyerek karnını bir güzel doyurmuş. Tilki de kavanozun etrafını yalamaktan başka bir şey yapamamış. Tilki evden ayrılırken leylek:
Bu yemek daveti için sizden özür dilememi beklemiyorsunuz değil mi?
Masaldaki öğüt: insanları aldatanlar bir gün kurdukları tuzaklara kendileri de düşerler.